14. testin çözümüyle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Köprülerin yapımında genleşme ve büzülme payları da dikkate alınır. Bir köprünün yapımında kullanılacak sistem aşağıda verilmiştir. Köprü modeli incelendiğinde hangileri söylenebilir diye bana soruyor. Şimdi sabit ayakları vermiş bize. Şurada genleşme payını bırakmış bize. Burada da şu silindirlerin dönme yönlerini bize göstermiş. Bakalım hemen. 1. Havaların ısınmaya başladığı yaz mevsiminde silindirler bir yönünde döner. Şimdi havalar ısındığında buradaki köprü genleşecek. Genleşmesi için şu tarafa doğru bunun hareket etmesi gerekiyor. Buradaki toplar da şu şekilde hareket edecek. O zaman şu dönüş yönü dikkat ederseniz birin dönüş yönüyle aynı. O zaman ben bunu söyleyebilirim. 2. Kış mevsiminde yapılan köprülerde genleşme payı az bırakılmalıdır diyor. Şimdi burada köprüyü senin kış ayında yapman ya da yaz ayında yapman bir şey fark ettirmez. Buradaki genleşme ve büzülme paylarını sen mevsim koşullarına göre belirlemen gerekiyor. Yani onu yaptığın aya göre değil. Bu nedenle bu ifade hatalı. Silindirin iki yönünde dönebilmesi için köprünün soğuması gerekir diyor. Şimdi silindirin iki yönünde dönmesi demek, yani şunlar şu şekilde dönecekler. Bu şekilde döndüğünde dikkat ederseniz şöyle döndüğünde bu köprünün küçülmesi gerekiyor. Şimdi burada köprünün boyunun küçülmesi de soğuk havalarda büzülme olayında gerçekleşir. Bu da doğru. O zaman 1 ve 3 B şıkkı oldu cevabımız. 2. Oda koşullarında ilk boyları ve kütleleri aynı olan K, L ve M metal çubuklarının üçü birden farklı bir ortama bırakılıyor. Çubukların başlangıç boyları ve yeni ortamda ısı alışverişi tamamlanıncaya kadar bekletilmesi sonucunda ölçülen yeni boyları aşağıdaki grafikte bize verilmiş. Buna göre bu metal çubuklarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Şimdi bunların başlangıçta 20'ymiş boyları, 20 santimmiş. Ama burada üçünün de boyu kısalmış. Yani bu ne demek? Demek ki bu ortam soğuk. Bunlar ısı kaybettiler ve büzüldüler. K maddesinin ısı kaybetmesiyle genleşme olayı meydana gelmiştir. Isı kaybetmeyle genleşme değil, büzülme olayı meydana gelir. Eledim. L maddesinin büzülme özelliği diğer metal çubuklardan fazladır. Bu L maddesinin en küçük boya gelmesini sağlar. Bakalım en küçük boya gelmiş mi L maddesi? Şimdi burada en küçük boya gelen M. Yani 20'den en fazla küçülen M. Bu da onun büzülme özelliğinin en fazla olduğunu gösterir. Yani L değil, M'nin en fazla. Gitti. M metal çubuğunun genleşme özelliği diğer çubuklardan azdır diyor. Şimdi burada bize büzüşme özelliği verilmiş ama bu genleşme ile ilgili herhangi bir bilgi burada yok. Bununla ilgili bir yorum yapamam ben buradan. Sağlıklı bir yorum olmaz. D, K, L ve M metal çubuklarının son sıcaklıkları birbirine eşittir diyor. Şimdi burada dikkat ederseniz sorunun kökünde ısı alışverişi tamamlanıncaya kadar bekletiliyor diyor. Bu ne demektir? Demek ki denge sıcaklığına ulaşmıştır. Yani maddeler arasında ısı alışverişinin olmaması demektir. Bu da sıcaklıklarının birbirine eşit olduğu anda gerçekleşir. Bu nedenle bu ifade doğru. Cevap D oldu.
3. K ve L maddeleri kullanılarak oluşturulan deney düzenekleri aşağıda verilmiş. K ve L saf maddelerin sıcaklığında meydana gelen değişimler termometre ile ölçülerek aşağıdaki tablo oluşturuluyor. Tabloya göre sıcaklık değerleri verilen K ve L maddeleri ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Şimdi ne yapmışız? K gazını derin dondurucuya koymuşuz. Tamam. Burada ne yapmışız? L katısını da ısıtmışız. Tamam. Burada da bize tablo vermiş. Bakalım şıklara. K ve L maddeleri verilen süre boyunca iki kez hal değiştirmiştir. Şimdi sıcaklığın sabit kaldığı yerlere bakalım. K'da sıcaklık yüzde sabit kalmış 1. Bir de 0'da kalmış. Evet, iki kere hal değiştirmiş diyebilirim. L'ye bakıyorum. Yüzde sabit kalmış. Bir de 140'da sabit kalmış. Evet, bu da iki kere hal değiştirmiş. Bu doğru. B, K ve L aynı sıcaklıkta hal değişimine uğradığından bu maddeler aynı türdedir. Şimdi 100 derecede ikisi de hal değiştiriyor ama burada sıkıntı şu. K maddesi soğuduğu için o onun kaynama sıcaklığı. Burada L maddesi ısınıyor. Buradaki 100 derece onun erime sıcaklığı. Yani kaynama sıcaklığı ve erime sıcaklık değerleri birbirine eşit. Ben bu maddeler için aynı maddeler diyemem. O zaman yanlışı buldum ama emin olmak için diğerlerine bakayım. K ve L maddelerinin aynı anda hal değişimine uğradığı bir sıcaklık değeri vardır diyor. Şurada aynı anda bir hal değişimine uğruyor. Yani 16. ve 18. dakikalar arasında aynı anda hal değişimine uğruyor. Bunu da söyleyebilirim. K maddesi çevresine ısı vererek L maddesi ise ısı alarak hal değiştirir. Şimdi K'yı ben soğuk bir ortama koyduğum için çevresine ısı verir. Doğru. L de katıdan sıvıya geçiyor. Isı alarak. Altta bir tane ısıtıcı var. Isı alarak eriyor. Bu da doğru. Cevaptan emin olduk, B şıkkı. 4. Farklı ortamlarda bekletilmekte olan 3 özdeş termometrenin ölçtüğü sıcaklık değerleri görselde verilmiştir. İçinde civa bulunan bu termometreler 30 santigrat derece sıcaklığa sahip bir ortamda yeterince bekletiliyor. Buna göre termometrelerde gerçekleşen durumlarla ilgili aşağıdakilerden hangileri doğrudur diye bana sormuş. Bakalım. İkinci termometrenin genleşme özelliği birinci termometreden fazladır diyor. Şimdi burada aynı maddeden yapılmış özdeş termometreler var. Dolayısıyla bunun genleşme özelliği diğerinden daha fazladır diyemem. Aynıdır çünkü içerisinde kullandığımız maddeler yani civalar aynı. O zaman bunu eledim. Ve üçüncü termometrede büzülme miktarı diğer termometrelerden azdır diyor. Şimdi ben bunları örnek veriyorum. Bunu 50'den alıp 30'a getirdim. Bunu 70'ten 30'a, bunu 20'den 30'a getirdim. Şimdi 1. Üçüncü termometrede zaten bir büzülme olmaz, genleşme olur. Çünkü daha sıcak bir ortama götürüyorsun. Burada birinci ve ikinci termometrelerde büzülme olur. Burada en fazla büzülme de 2 numaralı termometredir. O zaman bu da hatalı. Gitti.
C. Sadece 3. termometredeki civa ortamdan ısı alarak genleşmiştir. Evet, 1 ile 2 büzülüyor. Sadece 3. genleşiyor diye zaten az önce belirtmiştik. Doğruyu bulduk ama emin olmak için D'ye bakalım. Termometrelerde gerçekleşecek genleşme miktarları birbirine eşittir demiş. Şimdi burada birinci ve ikinci termometrede bir büzülme var. Sadece üçüncü termometrede bir genleşme var. Dolayısıyla ben bunu doğru kabul edemem. Gitti. Cevaptan da emin olduk. C şıkkı.